Arkadaşlar 6. sınıflar Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla birlikteyiz. Şimdi yazılımızın nasıl olduğu hakkında bilgi verelim. Biz hem klasik tarzda hem çoktan seçmeli hem de boşluk doldurmalı olacak şekilde farklı soru tiplerine yer verdik. Ancak soru çözümümüze başlamadan önce hatırlatmakta fayda var. Hem PDF linkimizi açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Hem de bu konuların neredeyse tamamının birinci dönem konu anlatımının konularının genel tekrarını şu anda kartlarda görmüş olduğunuz video linkinden tıklayarak hepsini yazılıdan önce isterseniz yazılıdan önce yapmanız daha iyi olur. Genel bir tekrar yapıp ardından yazılıyı çözerseniz çok daha yüksek bir not alırsınız. Haydi hazırsanız yazılımıza başlayalım. Sınavımızın ilk 3 sorusu bir metinle alakalı. Mutlaka öğretmeniniz de bir metin sorusu soracaktır. Tabi bu bir hikaye olabilir, bir deneme olabilir burada görüldüğü gibi. Bakalım bizim metnimiz nasılmış? Mutlu olmak herkesin hakkıdır. Yalnız mutluluğu uzaklarda değil kendi hayatımızda arayıp bulmalıyız. Geçmişi arayanlar geleceğe kaygıyla bakarlar. Hiçbir zaman mutlu olamazlar. İnsan durumundan hoşnut olmayı bilmeli, kendini ve başkalarını sevmelidir. Hayatı dolu dolu yaşayabilmek için sevgiden yoksun olmamalıdır. İlk üç sorumuz bununla alakalı. Parçaya göre mutluluğu nerede aramalıyız? Şimdi sevgili gençler, burada soru çözerken parçaya göre mutluluğu nokta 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 aramalıyız tarzında yapmanız size tam bir puan getirir. Ancak biz net cevabı verip geçelim. Mutluluğu nerede aramalıyız? Uzaklarda değil, kendi hayatımızda aramalıyız. Burada vermiş zaten. Yani hiç buraya yazmaya da gerek yok. İnsanlar mutluluğu kendi hayatında aramalıdır. İlk sorumuzu bu şekilde yaptığımızda da puanımızı alırız ama dediğim gibi tamamını yazmak çok daha iyi olur sizin için. İkinci soruya geçtiğimizde parçaya göre kimler mutlu olamazlar? Kimler mutlu olamaz? Onun da devamında diyordu. İşte mutlu olamazlar diyor. Devamına bakalım, şöyle okla gösterelim. Geçmişi arayanlar geleceğe kaygıyla bakar ve hiçbir zaman mutlu olamaz. Kimler? Geçmişi arayanlar. Yani geçmişe saplanıp kalanlar diyelim. Geçmişi ya da direkt bu cümleye yazalım. Geçmişi arayanlar, çünkü diğer ifade farklı algılanabilir. Ne demek istiyor geçmişi arayanlar derken? Yani bugününde mutlu olmayıp ya geçmiş ne güzeldi, çocukluğumuzda şunu yapardık ya da geçen sene öğretmenlerimiz şöyleydi. Bunun gibi geçmişe takılmayacağız. Bunlar mutlu olamazlar. İleriye de kötü gözle bakarlar, kaygılı olurlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Şu anda 10 puan aldık. Parçada insana hangi tavsiyede bulunuluyor? Bakalım. İnsan durumundan hoşnut olmayı bilmeli. Bakın işte gereklilik kipi de kullanılmış. Kendini ve başkalarını sevmelidir. Buraya kadar. Burası, burada da devamına da bakalım. Hayatı dolu dolu yaşayabilmek için sevgiden yoksun olmamalıdır. Evet, bu da bir tavsiye sayılır ama şunlar kesinlikle doğru. Ne diyoruz? Durumundan hoşnut olmayı bilmeli. Bakın tavsiyeler şu. Durumundan hoşnut olmayı, yani memnun kalmayı. Hoşnut olmayı bilmeli. Başka hangi tavsiyemiz var? Kendini ve başkalarını sevmelidir. Kendini ve başkalarını Başkalarını sevmelidir. Parçada insanlara bu tavsiyelerde bulunuluyor. 20 puanımızı almış olduk. Dördüncü sorumuza baktığımızda çoktan seçmeli bir soru var. Ses olayıyla ilgili. Arkadaşlar ses olaylarını gerçekten püf noktasıyla taktikle anlattığım çok kısa ve çok güzel bir videomuz var. Yukarıdan onu da tekrar ederek özellikle benzeşme ve yumuşamanın farkını görebilirsiniz. Sorumuza geldiğimizde altı çizili kelimelerde görülen, tabi altını çizmemişler, biz çizelim, unutulmuş orası. Şöyle belli ediyor kendisini zaten. Olay olanları çizdim. Hocam rastgele mi çizdiniz demeyin. Hangisinde ses olayı doğru verilmiştir? Gönlümde. Evet, doğru söylüyorsunuz. Tahmin ediyorum. Gönül, üm. Ne olur? Şuradaki vurgusuz orta hece ünlüsü düşer. Gönlüm. Biz buna ünlü düşmesi diyoruz. Bakalım. Bir de var. Şu kalsın. Ünsüz benzeşmesi olmaz. Ünlü düşmesi bir de burada var. Bu da kalsın. Ünsüz benzeşmesi gitti. Ya Adana ya da Ceyhan. Peki aradığın bilgileri bu kitapta bulabilirsin. Kitap da. P'den dolayı, fıstıkçı Şahap'tan dolayı D T'ye dönüşmüş. Bakın şöyle gösterelim. D T'ye. Hangisi sert? T sert. O zaman en son sert olmuş. Yani benzeşme. Kontrol ediyorum. Benzeşme. Burada dördüncü sorumuzun cevabı A seçeneği. 5 numarada oldukça güzel bir soru gözümüze çarpıyor. Bir tablonun içerisini dolduracağız. 10 puanlık bir soru. Ek kök sorusu. Daha doğrusu sadece kök sorusu. Köklerine doğru ayırın demiş. Sevgili gençler, burada kök dediğimiz isim kökü ve fiil kökü vardı. Hatırlatmada bulunalım. Zaten yazmışlar. İsim kökü, fiil kökü. Nasıl ayırt ediyorduk? Bir de farklı renk kullanalım. Maviye mavi. Sonra çok şey durmuyor. Böyle silik kalıyor. Başka bir renk alalım. Fiil köklerine makmek geliyordu. Doğru mu? Evet, isim köklerine gelmiyordu. Bu kadar. Anlamlı en küçük parçayı bulalım. Evli, ev. Evden evli olmuş. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. Evmek olmadığı için isim kökü. Bu bir. Bakın kaç kelime var? 2, 4, 6, 8, 10. Kaç puan var? 10 puan. Demek ki her yaptığımızdan bir puan alacağız. Ev. Bu bitti. Sordum. Sormak bunun anlamlı en küçük. Bakın söylerken bile maklı söyledim. Mak geldiği için fiil diyoruz. Bu da gitti. 2 puan. Kaleci. Kalmaktan kaleci mi, kaleden kaleci mi? Tabii ki kaleden. Kaleyi koruyan kişiye de kaleci denir. Cıcı meslek adı, iş adı gösteriyor. Kalemek olmadığı için ne diyorum ben buna? İsim kökü diyorum. Kale. Onu da buraya yazdım. Bileklik. Bilek. Değil mi? Şu kolumuz gördüğünüz gibi bilek, yani bilekmek olmadığı için isim kökü. Ligde yapım ekidir. Şöyle alıyorum. Bunu da gösterdik. Satıcı, ıcı, ici diye bir ek var. Görücü, yapıcı gibi. Satmak. Bakın mak geliyor. Hemen fark etmişsinizdir. Bunu fiil yapanlar doğru yaptılar. Buraya aldım. Muslukçu, musluk. Anlamlı en küçük parça. Makmek gelmiyor. O zaman buraya yazıyorum. Görmedi, gör.
Görmek oluyor. O zaman fiil kökü diyorum. Balcı, bal. Bu da cıcı yine meslek adı gibi. Bal satan kişiye deniyor. Balcı. Ne diyoruz? Balmak olmadığı için isim kökü. Koşucu, koşmak. Mak olduğundan hemen yazdım. Yazar, yazmak. Mak olduğundan hemen yazdım. Yaz kökü sesleştir. Burada yazar dediği için fiil köklü kullanılmış. Mesela yazın deseydi o zaman isim derdik, mevsim olan. 2, 4, 5, 5 bölmüş öğretmenimiz. Gayet güzel. Doğru yaptığımızdan eminiz artık. 10 puanı buradan götürdük. 6. sorumuz bir zıt anlam sorusu ama burada bir de olumsuz şekillerine koymamız isteniyor. Yani bunu olumsuzuyla zıttını karıştırmamak için yapılan bir soru. Hem de tam 20 puanlık bir soru. Dikkat edelim. Bu 10 puan zıt anlamdan, 10 puan olumsuzdan alacağız. Tek tek mi gidelim yoksa önce zıt anlamları mı bulalım? Bana sorarsanız önce zıt anlamları bulmak daha kolay. Konuşmak, susmak, gitmek, gelmek. Şu şekilde yapıyorum. Görelim onu da. Soğuk, zıttı, sıcak, zor, kolay, başlamak, ne olur? Bitirmek. Önce başlanır sonra bitirilir. Bunlar zıttı. Peki şimdi bir de olumsuzlarını bulalım. Fiiller mame ile olumsuz olur. İsimler de değil sözcüğüyle olur. Ya da sızsız. Konuşmak zıttı değil. Olumsuzu ne olabilir? Fiil olduğu için ma getireceğim. Konuşmamak. Bakın çok kolay. Konuşmamak. Peki gitmek. Bunun olumsuzu ne olur? Fiil olduğu için gitmemek. Artık olumsuzuyla zıttını karıştırmayalım. Bu yüzden yapılmış. Soğuk sıcaktı. Peki soğuğun olumsuz hali nedir? Soğuk değil. Bakın değil ile yapılıyor bu isimlerin olumsuzu. Zor kolaydı zıttı. Peki olumsuzu ne olur zorun? Zor değil şeklinde yazılır. Başlamak, zıttı bitirmek, olumsuzu başlamamak. Evet, bu şekilde biz olumsuzluk ve zıt olan karşılıklarını bulmuş olduk. 7. soruya geldiğimizde bir çoktan seçmeli soru var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Kontrol edelim. Bunların hiçbirini beğenmedim. Hiçbir bitişik yazılır. Hemen bulduk cevabı. Fakat emin değilseniz herkes doğru. Her şey, şey her zaman ayrı yazılır. Doğru. Birkaç bitişik yazılır. Doğru. Kontrol de etmiş oldunuz. 7. sorumuzun cevabı A seçeneği. Hemen 8. soruya geçelim altından. Hangisi yapım eki almıştır? Sözcüğün anlamını veya türünü değiştiren eklere biz yapım eki diyoruz. Lık, lik, cı, ci, sız gibi sık kullanılan eklerimiz var. Çocuklar, burada bir şey yok. Ha, bir defa altı çizili kelime demiş. Biz nerede yapım eki var onu bulalım. Çizgi çıkmadığı için. Burada hiç yok. Eliyorum. A yönelme hal eki, lar çoğul eki. Bu kalemlik, kalemlik. Eğer bunun altını çizmişsek cevabımız Bursa.
Masanın ilgi eki, üzerinde bulunma hal eki, kitabım iyelik eki, bu da fiil çekim eki, hiç yapım eki yok. Bugün birleşik sözcük, evden ayrılma hal eki, dışarı geç çıkmadım. Bu da olumsuzluk. Burası da ne eki arkadaşlar? Kip ve kişi eki, yani çekim eki. Yeni sözcük yapan ek neredeymiş? Kalemden kalemlik. Bence bunu 6. sınıf öğrencilerimizin hepsi doğru yapmıştır. 9. soruya geçelim. Kalınlık incelik uyumu. Büyük ünlü uyumu. 4. sınıf, 5. sınıf buralarda da görmüş olma ihtimaliniz var. Kalın harflerimiz, kalın ünlülerimiz A, I, O, U'dan sonra yine A, I, O, U gelecek. Kural bu. Ya da E, I, Ö, Ü ince ile başlamışsa yine ince gelecek. Şu harfler olacak. Kontrol edelim. Ö, E, E, I. Hepsi ince. Doğru. Anahtarlık kalın, kalın, kalın. Doğru. Kalın, kalın, kalın. Doğru. İnce kalın. İşte burada bir sıkıntı var. 9. sorumuz D olacak. 10. soruya bakalım. Eklere ayırmada yanlışlık yapılan seçeneği soruyor. 5'er puandan olduğu için hızlı bir şekilde çözüyoruz. Gözden gözlük olmuş yapım eki. Gözlükten gözlükçü olmuş. Bu da doğru. A'yı eledim. Kalemlik. Kalem. Heceleme gibi oldu. Kalem. Kalemin kökü kal olabilir mi? Olmaz. Kalmakla kalemin bir ilişkisi yok. Anlamlı en küçük parçaya biz, ilişkili en küçük parçaya kök diyorduk. Kalem kök, lik ek olacak. Cevabımız çıktı. Kontrol ediyorum. Hocam bunun kökü bal olmaz mı demeyin. Kızarım bakın. Balla balığın hiçbir ilişkisi yok. Dolayısıyla balık olacak. Hata yok burada. Kitaplık da bu da doğru. 10. sorumuz C. Ve geldik yazılımızın son sorusuna. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesnel cümledir? Nesnel demek kişiden kişiye göre değişmeyen, ispatlanabilen yargılardır. Kitap okumak çok eğlenceli. Bakın şu ifadeden anlıyorum ki bu kişiden kişiye değişiyor. Bana göre eğlencelidir, başka birine göre eğlenceli olmayabilir. Sakın ha içinizden evet bana göre eğlenceli değildir demeyin. Böyle bir şey duymayalım. Öznel, kişiden kişiye değiştiği için. Biz nesneli arıyoruz. Sonbahar mevsimini daha çok severiz. Ya herkes sevmez. Ben yazı çok severim. Tatil, yazı kim sevmez? Değil mi? Hatta yorumlarda yazı sevmeyen varsa söylesin. Kızalım ona. Buna da öznel diyoruz. Bu da gitti. Adana Akdeniz bölgesinin en güzel şehridir. Tabi Adana'yı duyunca yazı sevmeyenlere hak veriyorum. Orası biraz sıcak. Yaz orada çok da çekilir değil. Yalnız en güzel şehri demiş. Akdeniz bölgesinde Antalya'da var, Mersin'de var, başka güzel şehirler de var. Bu da yorum belirtiyor. Bu da öznel. Yanlış mı çözdük biz? D seçeneğine geldik. Kayseri İç Anadolu bölgesindedir. İşte bu ispatlanabilir. Bölgeler ayrılmıştır haritalarda. Biz buna nesnel diyoruz. Son sorumuzun cevabı D seçeneği. Peki sevgili çocuklar, puanları hesapladıysanız 80 puan yapıyor olması lazım. Ya da 75 falan. Yani 100 puan yapmıyor şu anda. Niye?
Çünkü öğretmeniniz size yazılının sonunda muhtemelen bir kompozisyon sorusu soracak. Peki hocam onu nasıl yapacağız diye merak etmeyin. Şu anda kartlar bölümünden, üst taraftaki kartlar bölümünden linke tıklayarak kompozisyon nasıl yazılır videomuzdan bunu da pekiştirebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere destek olmak için orta bölümdeki resmimize tıklayarak kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımızdan da diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.